Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok ilgi çekici, ilginç görüntülerin yer aldığı, sürükleyici kovalamaların ve karşılaşmaların olduğu bir video hazırladım. Kurtlar ve kangalların bu coğrafyadaki destansı öyküleri, görüntüleri bitmiyor. Bildiğiniz gibi genelde hep çekilenden çok daha fazlası yaşanır ama kameraya yansıyanlar da fena değil. Şimdi görüntülere geçiyorum. Sizlerden ricam beğenmeniz ve abone olmanız ve mutlaka yorumları bildirebilirsiniz. Ben yorumlarınıza genelde dönüş yapıyorum. İlk görüntümüz Gürcistan'dan bir köpeğe tek başına 3 tane kurt saldırıyorlar. Klasik bir kurt düzeni aldılar ancak kurtların tedirgin olduğu farklı bir şey var bölgede. Muhtemelen ilk gelişi olmadıkları aşina çünkü bir sonraki videoda da kurtların tekrardan geldiğini şu an görüyorsunuz bu video. Tekrardan saldırı için köpeğin yanına geldiler. Tabi kameraya yansıyan söylediğim gibi yansımayandan çok daha az. Ama kurtlar bu sefer bu görüntüde başarılı olmuş durumdalar. Bu köpek ölmüş, görüntüler Gürcistan'dan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kurt ve kangalı yakın birbirine gördüğünüz en güzel resim olabilir. Köpek biraz kurdun dişinden korktu ama cesareti var. Çoğu köpekte olmayan bir üstün cesarete sahip kurdu kovalıyor. Devam ediyoruz. Her şey bu görüntüde normal arkadaşlar. Ama normal olmayan bir ziyaretçi var. Şimdi kurt ağıla atladı. Köpek gelecek birazdan. Diğer nöbetçi kurt geldi. Koyunlar kaçışıyor. Atlar uyandı. Kurt şu an telef etme girişiminde bulundu. Diğer nöbetçi daha büyük. Dışarıda beklerken daha büyük olan Anadolu aslanı geldi. Ve kurtların geçiş güzergahını bildi. Peşlerinden koşuyor. Devam ediyoruz. Çok güzel bir video. Belki de bu derleme içerisindeki en güzel video budur. Şimdi bir nöbetçi dışarıda. Hemen sağ tarafta iki tane kurt bir ahırın önünde bekliyorlar. İstenmeyen ziyaretçileri gören bir enikten kangal. Bakın cesaretli. Kurdu kovaladı, tuzağa düştü.
Tekrardan peşlerinden gitmiyor. Zeki bir köpek ama bundan sonrası çok daha ilginç. Şimdi dikkatle izliyoruz arkadaşlar. Kurtlar aç oldukları kadar acımasız ve merhametsiz olabiliyorlar. Ancak bazen karşılarındaki köpekler de zeki olursa dengeler değişebiliyor. Şimdi görüntüyü sizler için hızlandırdım. Daha keyifli olması için. Birazdan köpek ek destek alıp geliyor. Dikkatle izliyoruz. Kurtlar da bunun farkında. Şu an kurtlar kaçıyorlar çünkü köpek ek destek aldı. İki köpek üç kurdu kovalıyor. Güzel bir görüntü. Ben izlerken çok keyif aldım. Devam ediyoruz. Şimdi orada bir kargaşa var. Köpeği tuzağa düşürmüşler muhtemelen. Uzun süren bir çekişmenin yansıyan kısmı. Şimdi köpeği karanlıkta götürecekler. Karanlığın içine doğru. Şöyle yakınlaştıralım. Kargaşa devam ederken hiç istenmeyen bir şey oluyor ve köpekler, düzeltiyorum, kurtlar kaçıyor. Devam ediyoruz. Ağıla bir kurt girerse nasıl bir görüntü olur? Bu görüntüde birlikte şahit oluyoruz. Her şey normalken bir kurt ağıla girdi. Köpek de onu karşıladı. Şimdi geriye alıyorum görüntüyü arkadaşlar. Bir kurtla köpeğin boyutu aslında bu kadar farklı değildir. Ancak yavru kurt olduğu aşina. Ve ineklere saldıran bir kurt. Görüntüler İran'dan. Orada bir Sarabi çoban köpeği var. Kurt hiç onu kafaya takmıyor. Bir kurt ve bir köpek yan yana. Bu kurtlar bizim buradaki kurtların tıpatıp aynısı. Şu an ineği düşürdü yere kurt. Köpek izlemekle yetiniyor. Korkmuş. Oradan biri ışık tutuyor kurda. Bir insan da geldiği halde kurt hala ısrarla saldırıyor. Bakın adamın küreği var sağ tarafta. Yani açlık kurdun başına vurmuş artık. Hala ineklere saldırıyor. Dikkatle izleyin. Sağ köşede inekle hala cebelleşiyor. Adama doğru gidiyor artık, ne oldu bilinmiyor. Kafkas çoban köpeğine saldıran kurtlar. Belki Kafkas çoban köpeği hep kurtlarla merak etmişimdir. İzleyelim. Şu an bir kurt sürüsüne karşı arkasını sağlama aldı. Kurtlar da yara almaktan çekindikleri için gözü kara saldıramıyorlar.
Çatışma devam ediyor. Köpek kaçırdı onları. İran'dan bir görüntüyle devam ediyoruz. Küçük bir fino bu sefer kurdun hedefinde büyük bir Sarabi köpeği var. Bir de fino. Şimdi Sarabi kurda doğru koşuyor ve kaçması tekrardan kaçınılmaz oluyor. Burada tabii bu hikayede yanan Fino oluyor. Küçük Pali. Şu an kurt aldığı gibi onu götürüyor. Rahat bir şekilde artık Sarabi kaçmış durumda. Sarabileri de biliyorsunuz kangal kadar büyük köpekler. Burada yine bir ufak Fino kendi halinde takılırken şöyle yakınlaştıralım. İstenmeyen ziyaretçi geliyor. Şimdi kurtlara bu görüntülerde izleyip kızan çok arkadaşım oluyor. Yalnız arkadaşlar her kurt kendi kurtuluşunu yazmak zorundalar. Bundan dolayı da doğal besin zincirinde yemek olan görünen her şeye saldırabilirler. Bu kaçınılmazdır. Burada da şimdi Fino yine yuvasında yatıyor. Ama hedef o değil. Hedef daha büyük olanı. Deli Çoban Kenan abimizden geldi görüntü. Selamlıyorum kendisini buradan. Fino gitti. Kurt götürüyor. Yine ilginç bir görüntü. Kurdun artık gözü döndü. Tilkiyi kovaladığı bir video. Ama zeka konusunda ben tilkinin biraz daha üstün olduğunu düşünüyorum kurttan. Kurdu sürekli yoruyor. Aynı güzergahta etrafında daireler çizerek koşuyor. Ama kurt da ısrarcı bir avcıdır. Peşini bırakmıyor. Tilkiyi öldürmüş tabi, resmi var. Instagram'da paylaşırız. Bir ayıyla sokak köpeğinin karşılaşması Rusya'dan çekilmiş bir görüntü. Yine ayının bizim Türk çoban köpekleriyle karşılaşmasını ele aldığımız bir video. Eğer ayı kaymasaydı köpekler için bir hezimet olabilirdi. Kış aylarında ayılar daha sinirli olurlar. Çünkü açlardır. Erken uyanmış. Bu videoyla sizleri baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Kurt geliyor kangalın olduğu bölgeye. Bundan sonrasını izleyebilirsiniz. Yine istek videonuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok daha ilginç videolar sizlerle buluşacak. Şu an hazırlıyorum.